Evet, Üniversite Medya devam ediyor. Programımızın bu bölümünde konuklarımız Gedik Üniversitesi'nden Mühendislik Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ahmet Topuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ve İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Burcu Yavuz Tiftikçigil. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz gelmeden sorular geldi. Biraz Gedik Üniversitesi'ni tanıyalım diyeceğim. Çünkü yeni üniversitelerimizden biri. Artık yeni çıkan üniversitelerimiz farklı söylemlerle çıkmaya gayret ediyorlar. Sayı bir hayli arttı.
Evet.
Yani şu anda 160 küsur aktif üniversite var zannediyorum. 180'e doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla da biz şu alanda uzmanlaştık gibi ya da şu ağırlıklı şu alanda öne çıkıyoruz gibi söylemleri oluyor. Gedik Üniversitesi bunların neresinde nasıl bir konumlandırma yaparak başladı?
Tekrar herkese iyi günler demek istiyorum. Gedik Üniversitesi 2010 yılında Meslek Yüksekokulu faaliyete geçmiş. 2011 yılında ise Gedik Üniversitesi kurulmuştur. Gedik Üniversitesi'nin kurucusu Gedik Eğitim Vakfı'dır. Gedik Eğitim Vakfı ise ülkemizin önde gelen sanayi kuruluşlarından, özellikle sanayi ve finans konusunda Türkiye'nin önder kuruluşlarından 77 ülkeye ihracat yapan Gedik Holding'dir. Üniversitemiz uluslararası düzeyde bir saygınlık kazanmak isteyen bir üniversitemiz. Tamamen bu amaçlarla kurulan bir üniversite. Bünyesi içerisinde Mühendislik Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Spor Bilimleri Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ve daha sonraki yıllarda öğrenci alacağımız Turizm Fakültesi bulunmakta. Bir de başta söylediğim gibi Meslek Yüksekokulu'nu içermektedir.
Şu anda Meslek Yüksekokulu ilk mezunlarını verdi. Geçen yıl kurulmuş.
Evet, Meslek Yüksekokulumuz ilk mezunlarını
Bu sene ilk mezun.
Bu sene ilk mezunlarımızı
verdi.
Hayırlı olsun onlara.
verdik.
Efendim, üniversitemizin önemli şeylerinden birisi şu, bir defa teorik bilgi yanında oldukça iyi bir şekilde uygulamalı ve pratik bir eğitim vermeyi amaçlıyor.
Teşekkürler.
Bunun iki yönden faydası var. Bunun bir faydası öğrencilerimizin bir yerde hayat atıldıkları vakit kolay bir şekilde iş hayatına da intibak etmelerini sağlamak. Bir de ülkemizin ihtiyaç duyduğu alanlarda bir boşluğu gidermek yönüyle bu hale bakıyor. Bunu bu şekilde düşündük. Ancak üniversitenin en önemli işlevlerinden bir tanesi biliyorsunuz ki eğitim, araştırma, uygulama ve yayın çalışmalarıdır. Üniversitemiz de bu konuda iddialı bir üniversitedir. Kendisini biraz önce söylediğim gibi tekrar etmekte fayda görüyorum. Uluslararası Bu konularda saygınlık kazanmak isteyen bir üniversitemizdir. Bütün vizyonu, misyonu buna göre düzenlenmiştir.
Hocam izninizle bir izleyicimi kaybetmek üzereyim. Halil Zeyrek diyor ki tarih bölümünde okumak istiyorum. Öğretmen olma imkanımız nasıl? Formasyon kalktığı için soruyorum bunu. Sonraki mesajlarında da genelde Halil şunu söylüyor. Ayrımcılık yapıyorsunuz, sorumu sormuyorsunuz. Halil tarih bölümüyle ilgili bir konuğum olmadığı için sormuyor olabilir miyim acaba? Bunu bir düşün diyorum. Bak yine de seni kaybetmemek için canlı yayında bunu dile getirdim. Tarih bölümünüz var mıdır?
Tarih bölümümüz yok efendim.
Peki bilginiz var mıdır hocam bu konu hakkında? Nasıl formasyon kalktı mı Fen Edebiyat Fakültelerinde tartışması oldu ya.
Bizde olmadığı için ben teferruatlı bir şey söyleyemeyeceğim, bilemiyorum.
Tamam, o zaman Halil'e şunu söylüyoruz. Biz bunu araştırıp önümüzdeki hafta seni bilgilendireceğiz. Görüyorsunuz bir izleyiciyi bile kaybetmemek için sizin için de çok önemli değil mi öğrenciler?
Evet, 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 evet.
Bu arada biraz önce şundan bahsetmiştik. Daha doğrusu programın ilk bölümünde. Arkadaşlarımız liseden gelirken bütün bu orta öğretim boyunca sınavlar dolayısıyla biraz yaratıcılıkları, hayal güçleri köreliyor mu diye. Ahmet bir izleyicimiz, bizi her zaman takip eden bir izleyicimiz. Bir sene boyunca testten kafamızı kaldıramıyoruz. Yaratıcılığımızı nasıl tekrar su yüzüne çıkarıyorlar acaba üniversiteler demiş.
Bu konuda bizim üniversitemize aday gelip bizim üniversitemizi yazarlarsa çok şanslı bir konuma sahip olacaklar. Çünkü üniversitenin akademik eğitim yanında çok ciddi bir misyonu daha var. Sosyal sorumluluk, kulüpler, öğrencilerin hem özgüvenlerini geliştirebilecekleri hem kendi ifade becerilerini geliştirebilecekleri alanlar da olmalı. Çok iyi bir akademik eğitim verebilirsiniz ama o özgüvenle, uygulamayla, kendini ifadeyle gelişmediği sürece hiçbir anlam ifade etmeyecek. Bu anlamda biz sosyal sorumluluk projelerine inanılmaz ağırlık veren bir üniversite olduk. 2 sene boyunca çok ciddi projeler ürettik. Bunlardan bir tanesi bir yerel yönetimimizde engelli vatandaşlarımızın spora kazandırılması için yürüttüğümüz bir proje. Birebir öğrencilerimiz burada koordinatörleri eşliğinde vatandaşlarımıza hizmet veriyorlar. Bir diğeri genç yeteneklerin, İstanbul'un 2012 spor başkenti olması dolayısıyla genç yeteneklerin topluma kazandırılması, keşfedilmesi projesi.
Bu projeyi de bir kısa aranın ardından açalım mı Burcu Hocam?
Tabii.
Tamam, kısa bir aranın ardından karşınızdayız. Üniversite Medya tüm hızıyla ve sorularınızla devam ediyor. Yerleşkeleriniz nerededir diye sormuşlar. Üniversitenin kampüsü nerede?
Üniversitemizin yerleşkeleri Kartal yerleşkesimiz var. Bu Ebes üzerinde. Diğer bir yerleşkesimiz Pendik'te. Bir diğer kampüsümüz ise Aydınlı'da kampüsümüz var. Bu arada yine Pendik Şehli'de özellikle Spor Bilimleri Fakültemizin spor alanlarımız var. Bu spor alanları içerisinde futbol, basketbol, tenis kortları, kapalı spor salonları gibi her türlü aktiviteyi yapılabilecek tesislerimiz var. Bir şehir üniversitesi, ulaşım açısından büyük bir problemi yok. Ayrıca kampüsler arasında bir servisimiz var. Servisimiz olacak daha doğrusu. Bu servisimize de öğrencilerimiz rahat bir şekilde hareket edebilecekler.
Peki. Onun dışında bursları öğrenmek istemişler malumunuz, soruyorlar arkadaşlarımız hangi durumda burslar kesilir, burs oranları nedir?
Evet. Evet.
İsterseniz ona kısaca bir yanıtlayalım.
Şimdi efendim Gedik Üniversitesi'nin belki en iddialı olduğu, eğitime ne kadar gönül verdiğinin bir göstergesi burs konusu. Gedik Üniversitesi'nde %100, %50 ve %25 olmak üzere öğrencilerimize burs veriliyor. Lisans programlarımızdaki kişi yüzdesi olmak üzere burs verilen yüzdeye bakacak olursak %80 ile %90'lara kadar çıkıyor. Oldukça büyük ölçüde burs veriyoruz. Meslek yüksekokullarımızda ise yine %90'lar civarında burs verdiğimiz öğrencimiz var. Ama bunun yanında da tamamen burslu olarak okuttuğumuz programlarımız var. Bu da eğitime verdiğimiz bir önemi herhalde yansıtıyor diye düşünüyorum.
Evet, izleyicimiz Eren Evrim. Ben de sana katılıyorum Eren. Çok kişi sormuş, bence bunu sorun diyor. İşletme. İşletme bölümünün artık geleceği var mıdır? Bir dönem çok herkes yazıyordu ya işletmeyi ve üniversitelerimizde de hemen hemen her üniversitemizde olan bölümlerden biri. Dolayısıyla sormuşlar artık geleceği var mı, yazmalı mıyız işletmeyi diye.
Şimdi şöyle, biz bölümlerimizi kurarken ortak bir akıl yürütmeye çalıştık. İşte yerel yönetimlerle, devletin ilgi organlarıyla, özel sektörle, sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Türkiye'nin ekonomik büyümesi planlarında, izleyeceği yolda ileride hangi meslekler ön plana çıkacak? İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, işletme fakülteleri açısından ele aldığımızda cevaplar şu yönde oldu. Hocam uluslararası ticaret, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası lojistik, geleceğin parlayan meslekleri.
Gökçe'nin sorusuna cevap verdiniz. Gökçe Özdemirel, işletme, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve işletmecilik gibi gibi bölümlerle ilgili bize biraz bilgi verin. Onların yarınlarıyla ilgili demiş. Buna yanıt oldu aslında.
Evet, yani bu ortak akıl yürütmenin sonucunda çıkan bölümler buydu. Bizim üniversitemizde zaten geleceğin mesleklerine yönelik yatırımlar yapıyor. Bu mesleklere yönelik bölümler açıyor. Mesela mekatronik, az önce reklam arasında bahsettiğimiz gibi.
Evet.
Evet, bir öğrencimiz sordu.
Mühendislik alanında geleceğin mesleği, malzeme geleceğin mesleği olarak görülüyor. Makina hala etkinliğini koruyor.
Evet.
Biz de bunları baz alarak fakültelerimizde, MYO'da programlarımızı, bölümlerimizi açıyoruz.
Mesela genetik mühendisliğini açmayı düşünür müsünüz? Çağla sormuş. Seneye tercih yapacağım ben. Seneye kadar açılma ihtimali var mı demiş.
Efendim genetik mühendisliği tabii önemli bir mühendislik dalı.
Disiplinler arası olan bir mühendislik dalı. Şu an için düşünmüyoruz ama ilerleyen süreçte düşünülebilecek bir mühendislik dalı. Ama önümüzdeki hemen dönem için düşündüğümüz bir olay değil.
Peki,
İşletme konusunda bir de şunu söyleyeyim.
evet buyurun.
Hocalar arasında biz şunu çok tartışıyoruz. Ya işletme İİBF'nin, işte işletme fakültelerinin vazgeçilmezidir. Yani benim bir hocam vardı. Her zaman derdi iktisat, işletme bileceksin. Hangi mesleği yaparsan yap. Ama biraz uzmanlaşmaya doğru gidiyoruz artık. Yine bu saydığımız uluslararası ticaret, uluslararası ilişkiler bölümü, siyaset bilimi, kamu yönetimi işletmeyle organik bağı olan bölümler. Ama gelecekte yavaş yavaş uzmanlaşmanın getirdiği bir akıma doğru gidiyoruz. Yani 10 sene sonra uluslararası ticaret bölümü daha ön planda olacak ama bu demek değildir ki işletme etkisini kaybetti. Ama şöyle de bir gerçek var. Yüksek lisansla her meslekten insan kendini işletme MBA programlarına giderek o eksiğini tamamlayabiliyor.
Peki sağlık bölümleriyle ilgili sormuş bir izleyicimiz. Var mıdır, düşünülüyor mu bölümler? Hukuk fakültesi var mı diye sormuşlar.
Ben isterseniz cevap vereyim o.
Bu arada şuna da cevap verseniz hocam. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden öğrencileriniz merak ediyorlar, <laughs> soruyorlar.
Evet.
Yine bir izleyicimiz Emre Gürer sormuş. Ayrıldım Yıldız Teknik Üniversitesi'nden hocamız demiş.
Evet.
Çok sayıda öğrencinizin selamı var size bu arada.
Şöyle söyleyeyim. Benden de kendilerine selamlarımı iletmek istiyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden ben ayrılmadım. 40B maddesiyle Gedik Üniversitesi'nde görev aldım. Tabii bilgi ve deneyimlerimizi ülkenin de bu kuruluşunda uygulamamız lazım. Bundan dolayı burada görev aldım. Ama Yıldız Teknik'ten de 40B maddesiyle burada görevlendirilimi tekrar etmek istiyorum.
Genç mühendislere önerilerinizi sormuşlar.
Efendim?
Erdal Ağyol sormuş. Ahmet Hocam mühendis olarak günümüzde ne önerir genç mühendislere?
Evet. Şimdi genç mühendis arkadaşlarımızın evvela eğitim, araştırma ve uygulama konusunda kendilerini çok iyi yetiştirmiş olmaları lazım. Bunun dışında ise özellikle yöneticilik, hukuk, sosyal alanda da kendilerine yeteri kadar bir zaman ayırıp bu konularda da kendilerini eğitmiş olmaları lazım. Zaten özellikle iyi bir mühendis olabilmenin, sanayide aranılır olabilmenin koşullarından birisi teknik bilgi kadar, bunun yanında diğer söylediğim bu sosyal konularda, yönetim konusunda, toplu çalışma uygunluk konusunda da yetkin olmaları lazım. İkinci bir şey ise artık dünya globalleşiyor. Bu globalleşen dünyanın içerisinde yabancı dilin çok büyük bir önemi var. Bundan dolayı mutlaka bir yabancı dili iletişim kurabilecek kadar da bilmesi lazım.
Bilmesi gerekiyor. Sizde eğitim dili İngilizce mi peki yoksa?
Bizdeki eğitim dili şöyle, müracaatları sırasında eğitim dilinin büyük ölçüde %100 ve %30 olacak şekilde Gedik Üniversitesi için söylüyorum, müracaatı yapılmış.
Evet.
Ancak şöyle ki bazı bölümlerimizde %30 İngilizce olarak eğitim devam edecek. Bazı bölümlerimizde ise bu eğitim Türkçe olarak sürecek.
Peki.
Ancak hemen şunu söyleyelim, bizde iyi bir hazırlık, yani yabancı diller yüksekokulumuz var. Orada da öğrencilerimize hazırlık yaptırıyoruz. Onu da bir yerde onları o tarafa doğru kanalize etmeye çalışıyoruz ki Çıktıklarında meslek hayatlarında yabancı dille ilgili olmak üzere herhangi bir sorun yaşamasınlar diye.
Peki Gedik Üniversitesi'nin öğretim kadrosu nasıl? Hani ağırlıklı bir üniversiteden mi? Mesela siz Yıldız Teknik Üniversitesi, sizi bilmiyorum ama
Evet. Evet.
9 Eylül.
Evet.
9 Eylül nedir böyle çok var mıdır? Bazı çünkü vakıf üniversitelerimizde böyle baskın bir üniversiteden gelen akademik kadroya şahitlik edebiliyor.
Evet.
Size nasıl?
Efendim şimdi şöyle 65 tane öğretim elemanımız var şu an için. Ancak hemen şunu söyleyelim.
Kaç öğrenci var bu arada?
Öğrencimizde yaklaşık 910 civarında bir öğrencimiz var. Gedik Üniversitesi'nin şu andaki durumu itibariyle. Ancak hemen şunu söyleyelim. Lisans eğitimimiz henüz 1 yaşında.
Evet. Çok yeni.
Dolayısıyla ilerleyen süreç içerisinde ise bu kadro hızlı bir şekilde geliştirilecek. Kadroyu aldığımız öğretim üyeleri açısından aradığımız hususlar ise şunlar. Eğitimde, araştırmada, uygulama ve yayın çalışmalarında bir yerde kendini kanıtlamış olması lazım. Grup çalışmasına yatkın olmuş olması lazım. Ve %30 İngilizce ile başladığımız için bu ilerleyen süreçte belki %100'e çıkacak. Bir İngilizce'de özellikle yabancı dile ders verebilecek niteliklere sahip olmuş olmasını arıyoruz. Bu bizim aradıklarımızdan. Ancak bu da yeterli değil. Biz uygulamaya da çok fazla bir önem verdiğimiz için sanayide özellikle belli konularda uzmanlaşmış elemanlardan da istifade etme bizim bir yerde misyonumuzun içerisinde. Özellikle holdinglere de buna benzer sanayi kuruluşlarındaki bu şekildeki elemanları da derse davet etmek suretiyle öğrencimizin sanayi tanıyarak yetişmesine de katkı sağlamak istiyoruz.
Evet.
Bir başka şeyimiz ise Gedik Üniversitesi'nin belki Türkiye açısından da son derece önemli bir işlevi oldu. O da Uluslararası Kaynak Enstitüsü'nün biz üyesiyiz Gedik Üniversitesi olarak.
Evet. Size kaynak mühendisliği vardı değil mi?
Bu, evet, kaynak mühendisliğimiz var.
Kaynak mühendisliğiniz var.
Bu kaynak mühendisliği olayı uluslararası düzeyde. Türkiye açısından olaya baktığımızda aşağı yukarı Türkiye'nin 5000 civarında bir kaynak mühendisliğine ihtiyacı var. Zira artık Türkiye enerji yatırımları olsun, diğer yatırımlar olsun, bütün bunlarda çok önemli bir yatırım ülkesi olmaya başladı. Kaynak mühendisi olmadan da siz bu büyük projeleri yürütemiyorsunuz.
Ya ihtiyaç olduğunu söylüyorsunuz bu alanda mezunlara.
İhtiyaç, çok büyük bir ihtiyaç var. Dolayısıyla 4 yıllık özellikle teknik alanları bitirenler, ilaveten eğer kaynak mühendisliğine devam ettikleri takdirde, ki o 500 saatlik bir eğitimdir, sonuç olmak üzere çift diplomalı olabiliyorlar. Böylece de uluslararası bir diplomaya da sahip olabiliyorlar. Bu da Gedik Üniversitesi'nin onlara sağladığı bir imkan.
Uluslararası imkanları nelerdir diye sormuş zaten izleyicilerimiz. Bu arada o da dikkatimi çekti. Hani henüz bir yıllık üniversite olunca acaba hani bu imkanlardan faydalanamayacak mıyım ben?
Evet.
Diğer üniversiteler uluslararası ilişkilerini her zaman vurguluyor. Burada da öyle şansım olacak mı diye sormuşlar. Yani niye bir yıllık üniversiteyi seçeyim? Beni en iyi ikna argümanları ne bu konuda özellikle?
Evet. Şimdi isterseniz ona cevap şöyle verelim.
Buyurun.
Tabii kuruluşumuz bir yıl, orada herhangi bir şeyimiz yok. Ancak biz kaynak mühendisliğinin dışında hızlı bir şekilde bölümlerimiz gerek Avrupa Birliği ülkeleriyle, gerekse Amerika, gerekse uzak Çin ve Japonya'daki üniversitelerle karşılıklı anlaşmalar yapma girişimlerine başladık. Dolayısıyla onlarla bu anlaşmalar sürecinin sonunca öğrencilerimiz oralarla da gidip gelebilecekler.
Evet.
Özellikle Erasmus konusundaki çalışmalarımız son aşamaya geldi. Ondan hiç endişe etmesinler. Özellikle 3. ve 4. sınıfta zaten bu ilişkiler daha çok yoğunlaşıyor. O vakte gelinceye kadar üniversite tamamen onlara o olanakları sağlayabilecek.
Sağlayacak. Yani yurt dışına çıkarmadaki desteğini sorar mısınız?
Yani bunu bir söz olarak buradan verebiliyoruz.
Kendimizi gelişmesi bu çok etkili diyen izleyicilerimize biz buradan bu sözü verdik.
Evet.
Bu imkanı sağlayacağız.
Aynen sözü veriyoruz. Evet.
Hani ilk mezunduk, o yüzden biz bu imkanı elde edemedik gibi sonradan bir üzülmeleri olmayacak.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Olmayacak.
Bir de
Tamam.
Olmayacak.
üniversitemiz 2 senedir eğitim faaliyetlerini sürdürüyor ama bizim kurucumuz Gedik Eğitim Vakfı 1994 yılından aktif olarak eğitim hayatının içinde, eğitim sektörünün içinde çok ciddi projeler gerçekleştirmiş bir vakıf.
Hı hı. Gedik Üniversitesi bir vakıf üniversitesi. Bu arada izleyicilerimizden birkaçı yeni açanlar, Okan da sormuş.
Evet.
Gedik Meslek Yüksekokulu Menkul Kıymet ve Sermaye Piyasası bölümü. Özellikleri nedir, iş imkanları nedir, sektörün önü açık mıdır diye sorar Yunus Çetiner.
Az önce de değindiğim gibi biz sektörde önü açık bölümleri kurmaya çalışıyoruz. Özellikle bu bölümde buna paralel açılmış bölümlerden biri. Hocamın da programın başında bahsettiği gibi biz yatırım alanında da çok iddialı, Türkiye'nin önde gelen sektörlerinden, finans sektörlerinden birinden güç alıyoruz diyeyim.
Bir finans kurumu.
Dolayısıyla önü çok açık, rahatlıkla yazabilir.
Halit Öztemur diyor ki siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümü uluslararası ilişkilerin ileri seviyesi midir yoksa farklı şeyler midir diyor.
Bizde şöyle uluslararası ilişkiler ayrı, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ayrı.
Bazılarında birlikte mesela bu. Farklı farklı mı?
Bazılarında
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümü bunun daha ileri seviyesi midir nedir? Bunu ilk bölümde de biraz tartıştık aslında.
biz uzmanlık olması açısından iki bölümü bir araya getirmedik, ayrı ayrı kurmayı tercih ettik.
Duygu Öksel diyor ki İktisat bölümü hakkında Gedik Üniversitesi yan dal çift ana dal avantajlarımız olacak mı üniversitede diyor.
Efendim bu konuda olacak, onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yan dal, ana dal konusunda olacak, iş transferler konusunda olacak. Öğrencinin dolayısıyla daha çok sevdiği, kendisine daha çok kabiliyet gördüğü yerlere yöneltilmesinde biz kendilerine bu konudaki her türlü imkanı sağlayacağız.
Yunus Emre Özten size soruyor bir mühendis olarak.
Tamam.
Endüstri mühendisliğini ana dal olarak mı seçmeli yoksa herhangi bir mühendislik dalından sonra yüksek lisans olarak daha mı iyi olur diyor.
Şimdi şöyle, endüstri mühendisliği ben deneyimlerimi istinaden söylüyorum. Endüstride oldukça aranan bir mühendislik dalı olarak görünüyor. Ancak kendisi bunu hem lisans seviyesinde de alabilir <laughs> ama başka bir dalda almışsa, endüstri mühendisliği dalında değil de yüksek lisansını eğer işletmede yaparsa o aradaki farkı kapatabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Mezunlara yönelik avantajımız olacak mı? Hani siz dediniz ya, sanayiyle işbirliğinden bahsettiniz, holding bünyesinde katkıları olacak bize dediniz.
Evet.
Lisans sonrası öğrencilere sunduğunuz imkanlar da önemli aslında.
Şimdi lisans sonrası öğrencilerimize evvela şu var, eğer yüksek lisans veya akademik kariyer yapmak istiyorlarsa bizim Gedik Üniversitemizin bu konudaki fen bilimleri, sosyal bilimler veyahut da sağlık bilimleri enstitülerinde devam edebilirler veya başkasına devam edebilirler. İstiyorlarsa programlarımız gereği özellikle MÜDEK mühendislik için söylüyorum. MÜDEK akreditasyon programını biz uygulayacağız. O da onlara yurt dışındaki imkanlar açısından bir avantaj sağlayabilecek. Biraz önce söylediğimiz bu kaynak mühendisliği konusuna eğer devam ettikleri takdirde çift diploma alabilirler. İş alanı açısından ise sadece Gedik Holding değil, onunla bağlantılı olsun veya olmasın öyle bir eğitim vereceğiz ki sonunda sanayinin arayabileceği öğrenciler oldukları için sanayide de rahatlıkla iş bulabileceklerini ben söyleyebiliyorum şu aşamada.
Ayrıca hocam bu argümanınızı destekler nitelikte konuştuğumuz gibi tahribatsız muayene diye bir programımız var bizim. Buradan mezun olan öğrencilerimiz anında çok güzel ücretlerle çok güzel alanlarda iş buldular. Daha okurken bu başlarına geldi çok.
Yani meslek yüksek okulumuzun
Hı hı. Hukuk fakültesi var mıydı?
bir programı. Hayır yok, yok, hayır yok.
Yoktu. Düşünüyor musunuz diye sormuşlar.
Tabii her konuda uzman olmadığımız konuya da girmek istemiyoruz. Şu an için hukuk fakültesiyle ilgili olmak üzere böyle bir bizim üniversite bünyesinde bir düşüncemiz yok.
<laughs> Öğretmen elemanlarının yaşları neler aslında demiş. O da önemli. Öğretmenler tecrübeli mi? Yoksa genç ve dinamik mi?
İsterseniz bu suale ben cevap vereyim. Öğretim üyelerimizin yaklaşık %80'i 25 ila 40 yaş arasında.
Hı hı.
Dolayısıyla gelişmeye son derece açık. Diğer geri kalan kısmı ise daha yaşlı kuşaktan, belki öyle söylüyorlar. Ama o yaşlı kuşağın tabii bu konudaki deneyimlerinden de genç kuşakların yararlanırsa ortaklaşa daha güzel şeyler yürütürüz diye düşünüyorum.
Deneyimleri. Kılavuzda %75 burslu bölümler var. Tercih edebiliyor muyuz diyor Ertuğrul Sarıtaşlı. Ve bir de burs bölümlerini biraz daha üzerinde durmanızı istiyoruz. Hangi durumlarda bursumuz kesilir? Bu bizim için önemli demiş bir arkadaşımız.
Efendim şimdi o gerek bizim web sayfamızda gerekse arkadaşımız nereden aldı bilmiyorum. Oradaki burslara biz aynen riayet ediyoruz. Öğrencide herhangi bir başarısızlık durumu olmadığı müddetçe de öğretim süresi içerisinde hazırlık da dahil olmak üzere bu bursları devam ettiriyoruz.
Lisans 4 sene boyunca burs hiçbir şekilde kesintiye uğramıyor.
Evet. Burslar devam ediyor.
Sizde bankacılık bölümü var mı?
Yani
Var hocam.
var.
Var.
Programı var.
Meslek Yüksekokulu'nda. Gizem Oruç sormuş bunu da. Biraz bilgi verebilir misiniz bu bölümle ilgili? Şununla ilgili sorayım. Meryem Kara, ben dış ticaret okumak istiyorum. Aslında yapmak istediğim şey dış ticaret. Bunun için ben ne okumalıyım diyor. İşletme, uluslararası ilişkiler mi? Hani ne okumalıyım diyor.
Program olarak soruyorlar herhalde arkadaşlarımız.
Birisi başka. Gizem bankacılığı sormuştu. Meryem de tam tersi, dış ticaret yapmak istiyorum. İşletme mi, uluslararası ilişkiler bölümü mü tercih etmeliyim diyor.
Bankacılık ve sigortacılık programımız var bizim Meslek Yüksekokulu'nda.
Tamam.
Yine önü açık bölümlerden bir tanesi. Uluslararası İlişkiler'de bölümümüz var İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde.
Hı hı. Bu arada İngilizcesi yeterli olmayan öğrenciler İngilizce eğitim veren üniversiteleri tercih ederse uyum sağlamakta zorluk çekerler mi diyor Merve Demir.
Zaten bir hazırlık okuyacaklar bizim üniversitemizde.
Hazırlığım?
Çok ciddi bir hazırlık sınıfından geçecekler.
Evet. Evet.
O yüzden ABC kurlarından oluşan ciddi bir hazırlık sınıfımız var. Dolayısıyla onları başarıyla bitirince hiçbir şekilde lisans hayatında ya da girdiği programlarda bir zorluk yaşamayacaktır.
Bir zorluk çekmeyecekler. Zaten %30 eğitim dilimiz İngilizce demiştiniz.
Evet var. Evet. Evet.
Evet, son dakika artık, son olarak mesajlarınızı alayım bu tercih döneminde öğrenciler için.
Evet.
Buyurun.
Evet. Öğrencilerimizin özellikle sevdikleri veya kendilerini daha yetenekli buldukları alanlara yönelmeleri onların başarısını da etkileyecektir diye düşünüyorum.
Peki.
Bu çok önemli onlar açısından. Bir de tabii bu konuda günümüz geçtikçe yepyeni alanlar, yepyeni şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Onları da incelemelerinde ve bu seçimde onu da dikkate almalarında zannediyorum önemli bir etki olur diye düşünüyorum. Ben kendilerine başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben bir noktaya da
Profesör Doktor Ahmet Topuz, bir cümleyle lütfen.
17 ayrı merkezde internet sitemizden detaylı bilgileri alabilirler. Kendilerine bireysel tercih danışmanlığı yapacağız eğitim uzmanlarımızla birlikte. Detaylarını web sitemizden öğrenebilirler.
Hı hı. Bütün üniversiteler değil mi bu dönemde kapısını herkese açıyor. İstediğiniz bütün devlet vakıf üniversitelerine gidip tercih döneminde orada hem akademisyeninden hem öğrencisinden bilgi alabilirsiniz. Yardımcı doçent doktor Burcu Yavuz Tiftikçigil, size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yarın yine programımız var biliyorsunuz. Tercih döneminde cumartesi pazar yapıyoruz üniversite medyayı. O halde yarın görüşmek üzere. Sorularınızı, kritiklerinizi, önerilerinizi bekliyoruz yarın içinde. Facebook ve Twitter'dan da yarınki konuklarımızı az sonra duyuracağız arkadaşlar. Teşekkürler, hoşçakalın.